Aldatma eylemi tek taraflı bir eylem değildir. Evlilik bağı içerisindeki eşlerin birinin diğerini aldatması halinde aldatılan eş tek başına, aldatan ise bir başkasıyla beraber aldatmıştır. Bu nedenle tek taraflı olarak zarar gören kişi sizsiniz, aldatan ise eşlik eden birisiyle beraber aldatmıştır. Bu nedenle manevi tazminatın zarar veren her iki tarafça karşılanması gerekir. Bunu talep edebilmeniz için, yani manevi tazminatı her iki taraftan birden talep edebilmeniz için 4 tane önemli şart vardır. Bunlardan birincisi, eşinizin aldattığı kişiyle eşinizin arasında duygusal ve fiziksel bir ilişki yaşanmış olması gerekir. Öte yandan ilişki yaşanırken diğer tarafın eşinizin evli olduğunu biliyor olması gerekir. Eşinizin bu ilişkiyi zorla gerçekleştirmemiş olması gerekir ve bu durum karşısında sizin bir manevi zararınızın doğmuş olması gerekir. Tüm bu şartlar yerine geldiyse eğer, manevi tazminatı sadece eşinizden değil, eşinize aldatma fiilinde eşlik eden kişiye de yöneltebilirsiniz. Açacağınız manevi tazminat davasında belirlenecek manevi tazminatın miktarı, tarafların ekonomik durumları ve olayın gelişimi göz önüne alınarak tespit edilir. Mahkeme tarafından tespit edilecek manevi tazminat miktarı hem eşinizin hem eşinize eşlik eden kişinin birlikte sorumlu olacağı bir miktar olarak ortaya çeker. Bu nedenle aldatılan eş olarak böyle bir durumla karşı karşıya kalırsanız manevi tazminat talebinizi her iki tarafa da yöneltebileceğinizi söylemek istiyorum.